Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz. Değerli emekçi işçi kardeşlerim, değerli ailem, büyüklerim, abilerim, ablalarım. Promosyon anlaşması imzalanmıştır bir kurumda. Detaylı hepsini anlatacağım. Ama bana göre az, az imzalanmıştır. Yani ödeme bence azdır. Bakalım güncellenme yapılacak mı yakın zamanda, öyle duyurularda aldım. Şimdi detaylı geçelim arkadaşlar. Hangi kurummuş, ne kadar imzalanmış, ne zaman imzalanmış, tüm detaylarına bakalım sizlerle birlikte. Şimdi arkadaşlar, Devlet Tiyatroları Kurumu promosyon anlaşmaları yapmıştır. Hayırlı uğurlu olsun. 82.100 TL Şubat ayında tek seferde ödenecekmiş. Bana göre çok az. Hatta yakın zamanda, yani yeni imzalanmış, Şubat ayında ödeniyor bir de 82.100 TL, yani seneye bir ay, bir buçuk ay sonra ödenecekmiş. Bana göre 82.100 TL çok az. Bu maaşa göre normal ama biz yeni yılda maaşımız yükselecek, zam oranları artacak, zamdan dolayı maaşlarımız artacak. Bundan dolayı arkadaşlar bence düşüktür. En az yani 120.000 olması gerekli en az. 82.100 TL bence çok çok azdır. İnşallah seneye bu da güncellenir. Bundan ilave bir sene, bir buçuk sene daha promosyonları kalan kurumlar var. Bunların da promosyonlarının kesin olarak güncellenmesi şart. Çünkü ne zaman imzalanmış, ekonomik buhran, kriz, neler neler yaşandı. Yani TL'nin değeri düştü. Bundan dolayı arkadaşlar güncellenmesi şarttır. Şimdi 82.100 TL 900 bin 1000 TL 3 ay olarak çip para olarak yüklenecekmiş. Bu kandırmaca yani. Yok tabii onlar olacak da yani. İşte diyor ki az vermiyoruz, işte bunu da veriyoruz. Havale, EFT herhangi gibi bir sınır ücret yoktur. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. İnşallah yakın zamanda güncellenir ama bana göre tabii ki de bence azdır. 82.100 bu koşullarda bence çok azdır. Hepinize güzel sağlık günler diliyorum. Bütün kurumların promosyon anlaşmalarını buradan paylaşmaya devam edeceğim. Bizleri izlemeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinize güzel günler diliyorum.